Dostlar, hərəmə salamlar. Yeni bir Brawl Stars videosu ilə sizin qarşınızdayam. Bu gün 1022 kupa olduq son anda, mini keçdik və yeni savaşçılarımız açıldı. Keçəy videomuza. Rekonstruksiya. Yoxsa sonu olduq. Amma bunu videoda edə bilmədik. Şikici ilə kaçdım. Ona görə də biraz yüksəltmək məcburiyyətində qaldım. Çünki çox zər verə bilmirdi. Sonra Dini Mark ilə oynayıram. Mütləq də Dini ilə oynayaq. Sonra Denmark ilə mənim üçün <laughs> bir səviyyə, çünki Denmark ilə oynamağı sevirəm. Çox haşıkarakter. 116 kupa eləmişəm bunu da. Əsas oh. rank renk olub 342. 342. <laughs> Süni açılır. İkisini də açmışam bularını, amma Hypercharge-ni hələ açmamışam. Bunun oyununu mən ammaşam. Search də xoşuma gəlmədi. Bu yerin qusu çox yaxşıdır. Görən işə gəlirsə. Harda mənizsən? Key is gonna get you. Bu videoda da qusdan oynayaram. Sizin kanalında mənə oynayamamuşam. Amma bu da 150 kupa oldu. Şəhər 99 kupadır. Mənfi 1 yedim bayaq. Ona görə düşüb kupası. İndi 1022 kupa olmuşuq oyunda. Keçək frankimizi <coughs> birdən. 1022 kupa, kupa olmuşuq və görək bizə 1 minut paranın yerinə nə verirlər. Bunlar yığaq. <laughs> Paranı verdi. Bir daha karakter seçə bilərik. Burdan hansını seçək? Hansını seçək? Hansını seçək? Mən bunu seçmək istəmirəm, amma is o bir şeylə də seçə bilmirəm. Ay, neyiyim, neyiyim, nə? hansını götürməsinə, götürməsinə, götürəm. Sebebim Let's go Let's go 1000'i 100 güç puanı 100 altın, 10 altın. 10 altın. 1000 altın 200 altın 100 kredi 1000 altın Savaşçı puanı Let's get this party started 200 50 güç puanı. Let's go explore. 100 kızıl. Neşe kızılımız oldu toplamda. 3600. Ben de oynamak istemiyorum. Ücretsizden göremeyeceğim. 5 kızıl bir daha yığıb aça bilərəm. Görək burada nə verir seçsiz olaraq. Süper şarj verir. Ama 12 gün ücretsiz. Buradan ücretsiz nə verir ki? Bir daha Nə verir buradan ücretsiz? Nə verir buradan ücretsiz? Bu tek seferlik bir teklifdir. Simge verir. Şeyli bir seviye olmalı. Şeyli'miz ne seviyedik biz? Şeyli onun bir seviyeyle bilmeyeceği yöne göre elemeye değmez. Şimdi yeni aldığımız oyuncularla oyuna geçecek. Sansı oyuncuların pokonu aldı 8 bit aldı. Game not over. Game <laughs> okay, ready. Hesaplaşma tek hesaplaşma. Let's go!

Buradan görev verir? Bu güç puanları da çok kömür edilir. Şimdi pok oynayalım. Burada bu videoda çok sıkı karakter okuyoruz. En sıkı karakter. En Bir da... bir oyunda oynuyor. bir, <laughs> bir oda oyunda oynuyor. Bir oyunda oynuyor. Çay oynaması. <laughs>

<laughs> ne, ne? Ne, ne bu neydi? ne buradan ne verir? 206 Başka hansı karakter almıştı? Başka bir baş şeyimizi unutmuşam. Ona göre de Gus'la bir iki oyun girmeyi deneyeceğim. Birinci oyunumuz. Şu... Time to take Spooky for a walk. <trülüyor> O, bəklənim di. Bu söhbəti belə dedim, belə söyə bilərəm. Yəni bu şərtləri nə edəndə problem yoxdur. Yaxşı tamam. Sizinlə olursa. göstərirəm. What was that? You didn't, didn't have to do that. Gotta stay calm. Good for me, bad for you. Go, fetch! Words aren't always enough. I've done. Bir tane de oyunumuzu oynuyor, videomuzu sollandıralım. Oyun... Güçlü. Here we go again. Yes, yeah. Her

You scared me! scared <laughs> me! again. Çöldüyüm ilə. Bugünkü videomuz bura qədər idi dostlar. Videoya like atıb abunə olmağı unutmayın.